Yüreğimiz tertemiz, yüreğimiz de ince. Okumada yazmada birinciyiz birinci. Geçirdiğimiz zamanı hatırlayalım bakalım. Sene boyunca neler olmuş. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde.
Durun durun, bize masal anlatmaya mı geldin?
Haklısın. Önce bizden başlamalıydı.
Gelin size bize anlatırım bizim öykümüzü.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Anne, anne, ben annemi isterim.
Acıktım, susadım, eve gidelim öğretmenim. Kalemi zor tuttuk.
Düz çizgi, yan çizgi derken alıştı elimiz. Arkadan harfler geldi. A, a, na, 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 ana, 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 na, na.
Kalem al, yazı yaz, güzel resim yap.
Of, yazamıyorum, yoruldum, canım istemiyor.
Kalemimi fark ettim. Öğretmenim o defterimi karaladı. Silgimi ver.
Hele benim silgim. Okul yolu düz gider, okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder, çocuklar bayram eder. Öğretmenler olmasa, öğretmenler olmasa, emekler boşa gider, emekler boşa gider. Okul yolu düz gider, okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder, çocuklar bayram eder. Ben de değil.
Ya ben değilim. Yazamıyorum, yazamıyorum. Bir tablo yüzümü alaya bakalım.
Öğretmenim olmuş mu? Bak nasıl yazdım.
Ben de yazdım.
Ben de yazdım.
Ben de yazdım.
Cümleler cümleler, öyküm, şarkıyım, işlenme cümleler, günler, günler kapalı haftalar ayları. Anne okuyorum.
Bir varmış bir yokmuş.
Okuma yazma az zamanda alıştım. Masal kitaplarını okuyunca kavuştum.
Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu, komşu, tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şık. Sar, sar, sar makarayı, çöz, çöz, çöz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu, komşu, tak tak tak. Ayı geliyor, panda geliyor, tıp. Kolları bağla şık.
Yalnız okumak mı neler öğrendik neler. 2, 2, 2 daha 4 eder. 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Yalnız okumak mı? Neler öğrendik neler. Yağmur gibi yağ da gel.
Yağmur gibi yağdı gel, güneş, güneş gibi doğ da gel.
Okul yol taş olur, çalışkanlar baş olur. Tembel tembel gezme, hiç iki gözün yaş olur.
Kalben yeri gülüm melekşen benim, sanki büyüktür sana sevgi öğretmenim.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret beni var et, yurda yarar benim saadet. Okut, öğret beni var et, yurda yarar benim saadet.
Söyleyeceklerimiz bu kadar. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Okuma sevincimiz yüreğimizde atar. Okuma sevincimiz yüreğimizde atar. Hoş geldin güzel anne. Hoş geldin güzel anne. Hoş geldin güzel baba. Hoş geldin güzel baba. En mutlu günüm bugün. En mutlu günüm bugün. Okuyup yazdığım gün. Okuyup yazdığım gün. Oğlum, selam vereceğiz. Şarkı bitti. Ya ne yapıyorsun? Tamam hadi. Oğlum.